Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun tarihi bir oturumuna katıldık. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmud Abbas'ın yaptığı müracaat ile ilgili olarak Filistin'in Birleşmiş Milletler'e üye olmayan devlet statüsüyle kabulü konusunda bildiğiniz gibi dün gece yapılan oylamada 138 oy gibi kahir bir ekseriyetle Filistin Devleti devlet olarak tanındı ve Birleşmiş Milletler'e üye olmayan devlet statüsüyle kabul edilmiş oldu. Öncelikle bu vesileyle Filistin halkını, kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bu tarihi bir karardır ve sadece 9 ülkenin bu karara muhalefet etmesi dahi uluslararası toplumun, uluslararası vicdanın Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğunu açık bir şekilde göstermiştir. Türkiye başından itibaren bu sürecin takipçisiydi, yakından takip ediyor ve içinde katkıda bulunarak içinde süreci yönetilmesine, yürütülmesine katkı sağlıyorduk. Bütün P5 üyelerinin onayı gerektiği için orada mesafe almak mümkün olmadı. Onun üzerine bu kez Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda üye olmayan devlet statüsü kazanılması süreci başlatıldı. Bunun içinde tabii 29 Kasım gibi Filistinler açısından anlamlı bir gün olan 1947'deki 181 sayılı kararın çıktığı ve Filistin Devleti'nin Birleşmiş Milletler tarafından taahhüt edildiği günle ve Filistin'e dayanışma gününe denk gelecek şekilde bu müracaat yapıldı. Bu müracaat öncesinde de Sayın Abbas Ekim ayı içinde ülkemize geldi biliyorsunuz. O zaman bütün ülkeleri tek tek gözden geçirerek bundan sonra takip edilecek yol ve yöntemle ilgili olarak açıkçası Filistin Devleti adına lobi ve kampanya çalışması yapmak üzere bütün Dışişleri Teşkilatımızı talimatlandırmıştık. Ve İspanya'dan biliyorsunuz ben New York'a geçtim. New York'ta iner inmez Sayın Abbas'la yine ülkeleri tek tek değerlendirdiğimiz uzun bir görüşme gerçekleştirdik. Açıkçası bu oy dolayında yaklaşık olarak bu oy civarında bir oy beklentimiz içindeydi. Bu çalışmalar neticesinde 138 oyla, ki bunun tabii önemi, burada iki husus önemlidir arkadaşlar. Birincisi, Filistin artık devlettir. Biz eskiden beri Filistin'i devlet olarak kabul ediyorduk ama Birleşmiş Milletler'deki statüsü Filistin yönetimi şeklinde sivil toplumla işte siyasi taraf olma arasında bir konumdaydı. Artık bu kararla Filistin devlettir ve Filistin toprakları işgal edilmiş devlet topraklarıdır. Bu kararı önemsiz göstermeye çalışan veya bu kararın barış sürecine olumsuz katkı yapacağı iddiasında bulunan çevrelere başta İsrail olarak öncelikle bu yeni durumu doğru değerlendirmeleri çağrısında bulunuyoruz.
Eğer barış niyetleri varsa yapılması gereken bu yeni durumda iki devlet olarak masaya oturmaktır. Bir tarafın devlet, diğer tarafın da devlet olmayan, adı konulmamış bir entite olarak müzakereleri yürütmesi zaten gayri adil, adil olmayan bir tutumdu. Şimdi en azından belli ölçülerde devlet olmak bakımından daha eşitlenmiş bir tablo söz konusu. Bu önemli ve tarihi bir adımdır. Hayırlı olmasını diliyoruz. İkincisi, bu tarihi adım 138 oy gibi rekor bir oyla ve Filistin'i tanıyan devletlerin sayısının 132 olduğunu düşünürseniz, Filistin'i tanıyan devletlerden daha çok oy alarak Filistin devleti Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bütün uluslararası toplumun vicdanını temsil eden bir toplantıda ilan edilmiştir, kabul edilmiştir.